Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kısa bir tarifimle hem de siparişlerimle geldim. Sezonu açmış bulunmaktayız. Kış için olmasa da elinin altında hemen olabilmesi için, çıkarıp hemen hazırlayabilmesi için müşterimin isteği üzerine yaklaşık 5 kilogram bostan patlıcanımı tepsime diziyorum. Yakınımda bulunan taş fırına gönderiyorum. Fırından geldikten sonra sıcağı sıcağına üzerini kapatıyorum. Ilıyana kadar, soğuyana kadar bu şekilde bekletip soymaya başlıyorum. Bu şekilde daha kolay soyuluyor. Bu nedenle mutlaka üzerini kapatın sıcağı sıcağına. Sizler evde de közleyebilirsiniz. İster fırında ister ocakta. Bu şekilde hazırlıyorum. Ayrıca arkadaşlar bütün patlıcanlı tariflerimde ister kavanoz ister buzluk için mutlaka bostan patlıcanı kullanıyorum. Bostan patlıcanı uzun patlıcana göre hem daha lezzetli oluyor içi, hem daha tatlı oluyor, hem de iç rengi uzun patlıcana göre daha açık oluyor. Gördüğünüz gibi uzun patlıcan biraz daha acımsı oluyor. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Hatta memlekette bizim top patlıcan deriz. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmadan sadece közleyip, soyup, küp küp doğrayıp poşetlere alacağım. Sizler de ister kış için, ister şimdilik elinizin altında olması için hazırda bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Buzluğa atabilirsiniz. Ali Nazik yapımında kullanabilirsiniz. Sarımsaklı yoğurtlu patlıcan şekilde de tüketebilirsiniz. Normal patlıcan salatası olarak da tüketebilirsiniz. Her şekilde patlıcan çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben de en çok Ali Nazik tarifimde kullanıyorum. Bir de söğürme olarak kullanıyorum arkadaşlar. Söğürme yemeğini yapıyorum. Bilmem bilir misiniz? Bilenleri yoruma bekliyorum. Memlekette çokça söğürme olarak tüketilir bizim. Bu şekilde küp küp doğrayıp gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmadan direkt poşetleri alıyorum. Müşterimin kullanması için hazır hale getiriyorum. Bu şekilde müşterimin buzluğu için hazırladım. Sizler de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Hem kış için hem şu anda elinizin altında olması için. Kesinlikle bostan patlıcanını tavsiye ederim. Havasını aldım. Bu şekilde hepsini hazırladım.
Ve diğer siparişlerimle beraber yollamak için ambalajları aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 3 kilogram çiğden donmuş olarak içli köfte ve 1 adet cevizli kahvaltılık sosum ve 5 kilogram közlenmiş patlıcanımı müşterim için hazırlamış oldum. Teslim alındı. Afiyetler olsun diyelim. Ve bir gönderimin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın, sevgiler.